Ve Kanal yirmi üç ekranlarından bizlere kulak veren kıymetli izleyiciler. Gençleri sosyal, kültürel, sanatsal, bilimsel ve sportif faaliyetlere yönlendirmek adına bugün Akçakiraz, Yazıkonak, Yurtbaşı belediyelerimizde gençlik merkezleri ve sportif faaliyet alanlarının açılışının ilkini gerçekleştiriyoruz. Akçakiraz Gençlik Merkezi'ndeyiz. Bu kıymetli, bu güzel birlikteliğe teşrif ettiniz, bizleri mutlu ettiniz. Gençlerin ikinci evine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Alanına, bir şenlik alanına, bir şölen alanına çevirdiniz. Ben bütün Akçakirazlı hemşehrilerime ben teşekkür ediyorum. Bugün yine bizleri yalnız bırakmadınız. Yürekten kutluyorum. Rabbim sizi bizden, bizi de sizden ayırmasın. Yolumuz, bahtımız açık olsun, önümüz aydınlık olsun inşallah. Kıymetli milletvekillerim, otuz Mart iki bin on dörtte bayrağı devraldığımız zaman tabii akmayan sular vardı. Çöpler dağ gibi birikmişti. Hakikaten çöpün, çukurun ve çamurun bol olduğu sokaklarımız vardı. Ama her sokağın, her caddenin fotoğrafını çekerek hangi caddeye, hangi sokağa nasıl katkı sunabiliriz diye ekip arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımızla birlikte çok kafa yorduk. Hamdolsun etkinlikler, şenlikler, şölenler, festivaller, turnuvalar düzenledik. otuz otuz beş gün süren Akçakiraz'ın en iyi yemek yapan hanımefendisini seçtik. Akçakiraz'ın en güçlü bilek güreşçisini seçtik. En iyi dövüşçüsünü, en hızlı bisiklet, en yavaş bisiklet sürücüsünü seçtik. Gerçekten çok güzel etkinliklere imza attık, ilklere imza attık. Ve sadakatin önemini arz eden elli yıl bir yastığa baş koyan evli çiftleri ziyaret ettik. Yeni doğan bebeklerimize göz aydınlığı için yeni bebek üniteleri hediye ettik. İnşallah biiznillah bu çalışmalarımızı arttırarak, katlayarak devam ettireceğiz. İnancımız var, azmimiz, kararlılığımız var, heyecanımız, coşkumuz var. Sizlerin de katkılarıyla inşallah iki bin yirmi dört otuz bir Mart'a edim adımlarla gideceğiz. Aldığımız bayrağı inşallah şanla, şerefle dalgalandırmaya devam edeceğiz inşallah. Sayın vekillerim, kıymetli misafirlerim, bu heyecan, bu azim, bu coşku sizedir. Gerçekten sizin isminizi duyduğumda arkadaşlarımız, Akçakirazlı hemşerilerimiz sizin için geldiler. Teşriflerinizden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Tabii iki bin on dokuzda biz bayrağı kendi kendimize devrettik. Ve aldığımız bayrağı da inşallah söz verdik. Şanla şerefle dalgalandıralım dedik.
Biz iki bin on dokuzda Akçakiraz'ın kangren haline gelmiş, kronik haline gelmiş su kap problemini hayata, su kap problemini, su problemini çözdük ve bir su kap projesi gündeme getirdik. Hamdolsun Bakan Bey'in de katkılarıyla bir bölü ikisini de hibe alarak yüz seksen kilometre su şebeke hattı döşeyerek skala sistemini de kurarak yeni su deposu da inşa ettirerek Akçakirazların o akmayan sularını akar hale getirdik, içilmeyen sularını içilir hale getirdik ve iki terfiyle dokuz tane kuyuyla ana depoya su pompalayarak mutfaklarından su akmasını sağladık. on adet köprülerimiz ve menfezlerimizi inşa ettik, kültür evimizi inşa ettik, millet kıraathanemizi inşa ettik ve bugün de inşallah çok prestijli, çok konforlu bir gençlik merkezini Akçakirazlıların hizmetine sunacağız. Tabii vizyon proje, ideal proje, küresel proje, marka proje dediğimiz güneş enerji santralini Cumhurbaşkanımız da sürekli vurguluyor, Başkomutanımız da sürekli ifade ediyor. Yenilenebilir enerjiye yoğunlaşın, enerjinizi ona harcayın. Hamdolsun dört dört buçuk yıldır güneş enerji santralimiz, bir megabaytlık güneş enerji santralimiz hizmette. Hamdolsun aylık yedi yüz bin T L Akçakiraz Belediyesi'ne Allah'ın rahmet hazinesi gibi çağlayanlar gibi para akıyor. Tabii yüz on bir tane TOKİ'yi kartal yuvası gibi bir yere taşıdık. Hamdolsun vatandaşlarımız da çok mutlu, çok huzurlu ve güvenilir bir alan oluşturduk. Ve onlara da inşallah altı Şubat'tan sonra kayna-, altı Şubat'tan kaynaklı yeni TOKİ alanları inşa edeceğiz. Yeni TOKİ alanlarını tespit ettik. İnşallah kısa süre içerisinde de onların ihalesi yapılacak. Tabii bugün bu gençlik merkezi ile birlikte sekiz tane semt sahasında açılışını yapıyoruz. Gerçekten Akçakirazların hapçı, gaspçı, balyeci, tinerci olmadığı ama vatandaşlarına sürekli diyalog ve münasebet geliştiren, vatandaşlarına sürekli katkı sağlayan bir genç olması hasebiyle genç olmasını istediğimiz bir gençlik oluşsun dedik. Onun için gençliğe ve gençlere, insana ve insanlığa dair yatırımlarımız inşallah bundan sonra da devam edecek. Tabii hizmet araçlarımızı yeniledik. Malumunuz çöp aktarma istasyonunu Bakan Bey'in katkılarıyla, milletvekillerimizin de destekleriyle çöp aktarma istasyonu, çöp terfi istasyonunu hayata geçirdik. Ve vahşi depolamadan ovamızı, doğamızı, coğrafyamızı kurtardık. Ve tabii B S K yollarımızla Akçakiraz'ı güzelleştirmeye devam edeceğiz. Konforlu yollarımız, prestijli yollarımız olsun, sürücülerimiz rahat gidip gelsinler diye. Kilitli parkelerimiz tali yollarda, ara sokaklarda devam ediyor. elli iki dönümlük mezarlık alanımızı Akçakiraz'a kazandırdık. iki bin metre çit paneli D S İ bölge müdürümüzün katkılarıyla kuşaklama kanallarının riskli alanlarına inşa ettirdik ve tahkimat çalışmalarımız oldu. Özellikle burada D S İ Bölge Müdürlüğü'nün bürokratlarına ben teşekkür ediyorum. Saha elemanlarına teşekkür ediyorum. Tabii Karaçalı çeşmelerini, altı tane Karaçalı çeşmesi ve iki tane de inşaat halinde olan Karaçalı çeşmesini Akçakirazlarımıza, altın çevrelerimize, Yenice'mize Ve Şintil bahçe kapımıza hediye ettik. Tabii istinat duvarları depremden kaynaklı zemin kaymasından dolayı istinat duvarlarına ihtiyaç duyduk. İstinat duvarlarını kimi yerde yedi metre, kimi yerde on iki metre yüksekliğinde ve yüz elli iki yüz metre uzunluğunda istinat duvarlarını inşa ettik. Tabii kıt ve kısıtlı imkanlarla bunları yapmak zor. Ama bunlara kaynak üreten, bunlara finans üreten, bütçe üreten, kendi kendini besleyen, kendi kendini finanse eden bir yapıyı inşa ettik. İnşallah bundan sonra da Allah'ın rahmet hazinesi çağlayanlar gibi Akçakiraz Belediyesi'nin emlak servisine akacak. Çünkü geçmiş dönemden üç buçuk yıldır enerji harcadığımız üç yüz on iki dönümlük TOKİ arasını e, parsel çalışmasını bitirdik. Üç gün önce de ilana çıktık. Ben buradan bütün Akçakirazları ve bütün şehri Elazığ'a müjdeler vermek istiyorum. Sıvılaşmanın olmadığı, yüzeysel suyun olmadığı, zeminin sağlam olduğu konforlu bir yaşam alanını ben sizlere hediye ediyorum. Gerçekten fiyatlar da çok önemli, ekonomik, her bütçeye uygun. Gelin oradan birer tane parsel alın. İnşallah biiznillah çocuklarınızla birlikte çok mutlu bir hayat yaşayın. Tabii Akçakiraz'ın kronik bir sorunu vardı Bingöl yolu üzerinde. Onu da Vali Bey, Vali Bey'imizin Ömer Toraman Beyefendi'nin katkılarıyla onu da çözdük. Tabii ihtiyaç duyduğumuz bir okul vardı. Kamu yatırımıdır. Ben buradan Fikri Küçükel Bey ailesine ve bütün familyasına ben teşekkür ediyorum. Tabii üç yüz on iki dönüm TOKİ alanını ifade ettik. A T M kurulumunu sağladık. Akçakiraz'ın o da gerçekten çok ihtiyaç duyduğu bir yatırımdı. Cumhurbaşkanımızın E Y T problem, E Y T'yi çözmesinden dolayı biz kendisine teşekkür ediyoruz. Tabii Akçakiraz Belediyesi'nde yaklaşık on kişi E Y T'den dolayı emekli oldu. Geçmişte de emekli olan vatandaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız oldu. Onların kıdem tazminatlarını, emeklilik tazminatlarını, deprem tazminatlarını da ödeyecek bir güce ulaştık. Ben bunları e, söylerken gerçekten böyle çok hızlı hızlı akıyor, e, söylüyoruz ama bunların her birinin birer hikayesi var, birer altlığı var. Bunlar için gerçekten çok büyük enerji harcadık. Halktan aldığımız yetkiyle, meclis üyelerimizden aldığımız yetkiyle ve gerçekten kararlı attığımız adımlarla hiç ıskalamadan, hiç ofsayta düşmeden işlerimizi neticelendirdik. Ben buradan bize sırdaşlık yapan, dert ortağımız olan, yol arkadaşlığımızı yapan milletvekillerimize ben yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim birlikteliğimizi devam etsin. Rabbim sizi bizden, bizi de sizden ayırmasın. Yolumuz açık, önümüz aydınlık olsun inşallah.
Şimdi seçim öncesinde birçok defa ifade ettik. Sahipsiz Elazığ diyorlardı. Sahipsiz Elazığ diyenler gelsinler buradaki hizmet adamlarının gözlerinin içine bir baksınlar da Elazığ sahipli mi sahipsiz mi görsünler.
Hepsinin çalışmalarına, her birinin hizmetine hem bu dünyada hem ahirette kefiliz inşallah. Hepsi Elazığ için gecesini gündüzüne katıyor. Milletvekili abilerimizle, ticaret odamızla, belediye başkanlarımızla hiç durmadan, yorulmadan, sıkılmadan, of bile demeden ben şahidim. Canla, başla il müdürümüz de aynı şekilde çalışıyorlar. Bunun bir örneğini de bugün burada yaşıyoruz. Sahipsiz Elazığ diyenlere inat. Bugün burayı açıyoruz. Sahipsiz Elazığ diyenlere inat, yarım saat sonra başka bir ilçemizde bir yeri daha açılışını yapacağız. Ondan yarım saat sonra başka bir ilçemizde bir yerin daha açılışını yapacağız. Geçen hafta da açılış yaptık. Önümüzdeki haftada açılış yapacağız. Ben bu açılış programlarına, özellikle belediyenin açılış programlarına gelirken biraz tedirgin oluyorum. Konuşmalar çok uzun sürüyor. Adam ne yapsın? Yapmış, icraat yapmış, anlatacak. Bitmiyor. Hava soğuk diye kısa kesmeye çalışıyor. Konuşsa iki saat anlatacak. Konuşsa üç saat anlatacak. Çünkü bizim işimiz üretmek. Biz laf üretmiyoruz. Biz icraat üretiyoruz. AK Parti demek üretmek demek. AK Parti demek eser demek. AK Parti demek gençlik demek. AK Parti demek kadın demek. AK Parti demek yaşlı demek. AK Parti demek merhamet demek. Bakın merhamet, dün Cumhurbaşkanımız yine bizi onurlandırdı. Almanya'da bütün dünyaya ikinci bir One Minute'ü daha yaşattı. Allah razı olsun ondan. Allah başımızdan eksik etmesin. Dünden beri izliyoruz videoları. Ona da bir alkış alalım değil mi? Cumhurbaşkanımız bizi tekrar gururlandırdı. Değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, hava çok soğuk. Biraz konuşmaları kısa tutmamız gerekiyor. Erol Hocam da orada titriyor, ben de titriyorum. Hakkınızı helal edin. Hem il müdürümüzü hem kıymetli belediye başkanım Sabahattin Kaya Başkanımı tebrik ediyorum. Şahidiz, hizmetlerine şahidiz. Güzel hizmetler yaptılar, yapıyorlar, yapacaklar. Hep beraber inşallah, inşallah birliktelikle, beraberlikle Elazığ'ımızı daha da ileriye taşıyacağız. Devraldığımız bayrakları daha da ileriye taşıyacağız. Bundan hiç şüpheniz, endişeniz olmasın. Hepinizi saygı, sevgi, muhammed, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hizmet denilince belediyelerimiz akla geliyor. Belediyelerimizin, kurumlarımızın yapmış olduğu katkıları hep birlikte görüyoruz. Bunlar artarak da devam ediyor. Sadece bir örnek söyleyeceğim size. Mesela bizim AK Parti'mizin yaklaşık yirmi iki yıllık iktidarı döneminde gençlik merkezleriyle ilgili bir rakam vereceğim. iki bin iki yılında Türkiye'deki gençlik merkezi sayısı dokuzdu. Bugün Kasım ayı itibariyle Türkiye'de gençlik ba-, e, merkezi sayımız dört yüz on dokuz.
Bunlar giderek artıyor. Gençler bizim teminatımız. Gençlerle hep beraber ileriye hep birlikte ulaşacağız inşallah. Çok uzatmayayım. Ben emeği geçen herkese, Sayın Valimize, milletvekillerimize, efendim il müdürümüze, tüm kurumlara ve özellikle de sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Başkanlarımız, değerli katılımcılar. Şimdi kurdaleyi gençler için, gelecek için, aydınlık yarınlar için, milli teknoloji hamlesi için, geleceğin mucitleri, sanatkarları, öğretmenleri, mühendisleri, futbolcuları ve sporcuları için kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Akçakiraz, hayırlı uğurlu olsun Elazığ. Kıymetli katılımcılar.
Bunlar devam eden projelerimiz. Yaklaşık yirmi üç yirmi dört tane sıfır araç aldık. Bir de şurada Sayın Müdürüm.
Evet. Elinize emeğinize sağlık.
Tamam.